Sivilce çoğumuzun başına dert olan ve hakkında yapılan onca çalışmaya rağmen halen birçok konuda kesin yargılara varılamayan karmaşık bir cilt rahatsızlığı olsa da yapılan birçok araştırmaya göre belli başlı nedenleri de aydınlığa kavuşmuş durumda. Gelin bu can sıkıcı rahatsızlık hakkında elde edilmiş bazı bilgilere bakalım. Bu video sayesinde sivilce hakkında her şeyi bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sivilceler yağ bezelerinin cilde kayganlık veren ve korunmasını sağlayan sebum adlı yağı fazla üretmesi ve ölü deri hücrelerinin gözenekleri tıkaması sonucu oluşur. Yağ bezelerinin çok büyük bir kısmı kıl köklerinin içindedir ve bu bezlerin cilde açılan kanalları vardır. Bu kanallar sebum maddesinin fazla salgılanması durumunda tıkanarak eski deri hücrelerinin atılmasını engeller. Tıkanan bu gözeneklerde sebum ile beslenen bakteriler çoğalmaya başlar ve o bölgede iltihaplanmaya neden olarak kızarık şişlikler oluşturur. Yani iltihap oluşumuna neden olan esas kaynak yüzümüzde hali hazırda bir miktar bulunan fakat uygun ortam olmadığı sürece hiçbir rahatsızlığa neden olmayan bakterilerdir. Sivilcelere en fazla yüz bölgesinde rastlanılsa da vücudumuzun herhangi bir bölgesinde görülme oranı o bölgede üretilen yağ miktarına göre değişebilir. Yani bir insan yüzünde çok fazla sivilce problemi yaşamasa da sırt bölgesinde bu problemle fazlasıyla karşılaşıyor olabilir. Oluşumuna göre sivilceler altı farklı sınıfa ayrılır ve bazı türler diğerlerine göre daha sert yapıdadır. Bu türlerden en yaygın olanları ise siyah kafa ve beyaz kafa olarak adlandırılan iki temel sınıftır. Beyaz nokta ya da beyaz baş denilen sivilceler derinin hemen altındadır ve genellikle küçük yapıdadır. Tedavisi ve iyileşmesi en kolay olan türlerden biridir. Siyah nokta ya da siyah baş denilen sivilceler ise kısmen derinin daha üst tabakasında yer alır ve rahatlıkla gözle görülebilir. Ayrıca yaygın bir uygulama olan cildi sert bir şekilde silme yöntemiyle bunlardan kurtulamazsınız. Tedavisi daha zor ve ağrılı olan diğer türler ise papül, püstül, nodül ve kistler olarak sınıflandırılır. Papüller siyah noktalar gibi deri yüzeyinde kolayca görünürler ancak pembe ve küçük bir yapıya sahiptirler. Papüllerden daha küçük yapıdadırlar. Çevreleri kırmızıdır ve üstlerinde iltihaplanma vardır. Nodüller diğerlerine göre boyutları büyüktür çünkü yapısı deri altına kadar inmiştir ve acı verirler. İyileşmeleri ise zaman alır. Kistler, derinin oldukça derinine işlemiş ancak dışarıdan ve rahatlıkla belli olan büyük iltihaplı oluşumlardır. Cilt üzerinde iz bırakırlar. Oluşum aşamalarına göre ise sivilce türleri şu şekilde ilerler. bir numara. Kıl folikül kanalı tıkanır tıkanmaz ilk ortaya çıkan tür beyaz nokta şeklinde olan sivilcelerdir. iki numara. Kanal tıkalı kalmaya devam ettiğinde bu görünüm siyah olarak karşımıza çıkar. üç numara. Kanal tıkalı kalmaya devam ettikçe bu yapı derinliklerine doğru iyice şişmeye başlar ve kırmızı kabarık sivilceler ortaya çıkar. dört numara. Bu süreç devam ederse bakteri üremesi oluşur ve ucunda beyaz iltihaplanma olan bir sivilce görüntüsü ortaya çıkar. beş numara. Tıkanıklık devam ederse kanal cilt altı bölgesinden patlar ve iltihap cilt altına yayılarak dokunduğumuzda ağrılı olabilen sert nodüler akneler ortaya çıkar.
Oluşan bu sivilceleri sıkmak çoğu zaman doğru yöntemmiş gibi gelebilir ancak bu sadece lezyon içerisindeki iltihaplı bakteriyel sıvının daha çok yayılmasına neden olur. Sivilceyi patlatmakla sadece daha çok mikroba davetiye çıkarırsınız. Ortaya çıkan seröz sıvı cildinize yayılarak bakterilerin çoğalması için daha fazla alan yaratır ve aynı bölgede birkaç sivilce daha çıkmasına neden olur. Sivilcenin kendiliğinden patladığı durumlarda ise o bölge iyice temizlenmeli. Bu durumda enfeksiyon kapma riskiniz artar ve böyle bir durum söz konusu olduğunda ömür boyu geçmeyecek kalıcı yaralar oluşabilir. Bazı istisnai durumlarda kist ve nodül halindeki kendiliğinden patlamaya hazır sivilceleri patlatmak ve bölgeyi temizlemek tercih edilebilir. Ancak elbette bu yöntem son çaredir ve uzman bir doktor kontrolünde yapılmalı. Sanılanın aksine siyah noktalar gözeneklerdeki kir yığınları değildir. Bu siyah görünüm gözenek içinde toplanan yağın oksidize olmasından kaynaklanır. Beyaz noktalı ya da iltihaplı bir sivilce sıkıldığında bir miktar seröz sıvı ile ortaya çıkan madde içerisinde ölü deri hücreleri, sebum adlı yağı, bakterileri ve inflamatuar hücreleri barındırır. Seröz madde, vücudun dokuları tarafından üretilen çeşitli proteinlerden ve sudan oluşan bir sıvıdır. Beyaz noktalı ya da iltihaplı bir sivilce sıkıldığında bir miktar seröz sıvı ile ortaya çıkan madde içerisinde ölü deri hücreleri, sebum adlı yağı, bakterileri ve inflamatuar hücreleri barındırır. Seröz madde, vücudun dokuları tarafından üretilen çeşitli proteinlerden ve sudan oluşan bir sıvıdır. Sanılanın aksine temizlik eksikliği sivilcelere neden olmaz. Çünkü yüz yıkamak sadece cildin üst kısmının temizlenmesini sağlar ve alttaki hücrelere herhangi bir etkide bulunmadığı için sivilceleri geçiremez. Hatta aşırı yüz yıkamak yüz derisini kurutup hasar bile verebilir ve bu hasar mevcut sivilceleri arttırabilir. Aynı zamanda sivilce bulaşıcı bir hastalık değildir. Yani bu sorunu yaşayan birine dokunduğunuz, eşyalarını kullandığınız veya öptüğünüz için sivilce çıkarmazsınız. Videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.